on dokuz ve on yedi yaşlarındaki Aaron ve Jamal çocukluktan beri arkadaşlardı. Yaş farklılıklarına rağmen birbirlerini anlıyorlardı. Aaron üniversiteye kabul edildiğinde bile iletişim halinde olmaya devam ettiler. Bu iki arkadaş daha sonra iki bin on yılında Tony adında biriyle tanıştı. Üçü hızla bağ kurup en iyi arkadaş oldular. Birlikte oyun oynamak ve yatıya kalmak gibi pek çok aktivite yaptılar. iki bin on yılında Aaron'un evinde yatıya kalmaya karar verdiler. Ama korkunç bir kurtarma görevine başladıklarını bilmiyorlardı. O gün Aaron ve Jamal akşam için ihtiyaçları olan yiyecek ve içecekleri almak için bir restoranda buluştu. Birkaç saatlerini masa oyunlarını oynayarak harcadılar. Saat gece ona yakın bir zamanda Tony'nin iş yerine doğru sürdüler. Böylece onu da alabileceklerdi. Sürüş eğlenceliydi. Müzik dinleyip sohbet ettiler ama yakında bir şeyler ters gidecekti. Daha sonra Dallas, Texas yakınlarındaki bir kırmızı ışıkta durdular. Ve işte o zaman bu hikaye korkutucu bir hal aldı. Onların hemen yanlarında başka bir araba vardı. Kimsenin ikinci defa bakmadan yürüyüp geçeceği eski bir arabaydı. Ancak arabanın içinde genç güzel bir kadın vardı. Jamal ve Avran kadını görür görmez taşkınlık yapamadan duramadılar. Avran onu ilk gördüğünde aklına gelen tek şey "Vay ne hanımefendi" demek oldu. Jamal ise en azından söylemek gerekirse sıkıntı içinde bir küçük hanım olduğunu söyledi. Aaron ve Jamal kıza bakmaya devam ettiler. Ancak Jamal ve Avran daha alaycıyken bu genç kadın umutsuzca onlara bir mesaj iletmeye çalışıyordu. Arabadaki bu kadın gençlerin dikkatini çekmeye çalışmaya devam ediyordu. Dikkatli olmak zorundaydı çünkü sürücü aynadan ona bakıyordu. Bu yüzden çocuklara her ne söylemek zorundaysa kendini ele vermeden söylemesi gerekiyordu. Bir sonraki hareketi üzerine düşünüyorken adam ön panele vurdu ve çok ürkütücü bir ses tonuyla pencereden bakmayı kes dedi. Sesi o kadar sertti ki kadın titremeyi bırakamadı. Adamın bakışları ve sesi çok göz korkutucuydu. Ama bu kadın yardım almaya çalışmasına engel olamadı. Bu yüzden adam gözlerini üzerinden aldığında kadın Aaron ve Jamal'a bir kez daha baktı. Çocuklara dik dik bakmak işe yaramıyordu. Bu yüzden kadın farklı bir teknik denemeye karar verdi. Belki de bu onun tehlikede olduğunu fark ettirecek bir şeydi. Bir sonraki sefer Jamal ona baktı ve kadın başını yavaşça sallayıp bir şey mırıldanıyordu. Neyse ki bu işe yaradı ve Jamal hemen bir şeylerin yolunda gitmediğinden şüphelendi. Bu yüzden Avran'a kadının başının belada gibi göründüğünü söyledi. Ancak Avran flört oyununu daha derin bir seviyeye taşıdığı konusunda ısrar etti. Ama Jamal kadının bir şey söylemeye çalıştığından emindi ve daha sıkı bakıp ağlamaklı olduğunu bile gördü. Ama hala onun neyi söylemeye çalıştığına bir anlam veremiyordu.
Jamal daha sonra nefes alıp verdi ve genç kadının dudaklarına odaklandı. Ve sonunda anladı. Bu kadın bana yardım edin diye fısıldıyordu. Avran daha sonra kadına bakış attı ve aynı sözleri ona da fısıldadı. Bir saniye bile kaybetmeden gençler dokuz yüz on biri aradı. Meydana gelen her şeyi anlattılar ve polis hepsini kurtarmak için yola çıktıklarını söyledi. Tori'nin evine gitmek yerine çocuklar arabayı takip etti. Aaron ve Jamal soğukkanlı kalmak zorundaydılar. Çünkü izlendiklerini bilmesini istemiyorlardı. Ne yazık ki bunu fark etmesi uzun sürmedi ve işler çılgına döndü. Adam hızlı bir şekilde sürmeye başladı ve soldan sağa dönüyordu. Bu noktada sürücü takip edildiğini bildiğinden Aaron ve Jamal akıllarındaki düşüncelerden korktular. Üç şey meydana gelebilirdi. Birincisi, adam kadını tehdit edip zarar verebilirdi. Kayıplara karışabilirdi ya da hepsini incitmeye çalışabilirdi. Adam pes edecekmiş gibi durmuyordu. Kovalamaca artarken polis gençleri arayıp devriye arabalarının onların yerini belirleyebilsin diye tehlike ışıklarını açmalarını istedi. Kovalamacının ilk birkaç dakikasında kadın arka cama vurmaya başladı. Adam aşağılık sözler söylüyordu ve kadın umutsuzca dışarı çıkmak istedi. Durum daha da kötüleşiyordu ve iki genç hiç bu kadar korkmamışlardı. Şans eseri tam o sırada bir polis minibüsü çocukların yanına yanaştı ve onlar kovalamayı devraldı. Olayların dönüşüyle heyecanlanan gençler çığlık atmaya devam etti. Kovalamaca on iki dakika sürdü ve polis memurları nihayetinde adamı yakaladı ve onu arabaya doğru sürüklediler. Ceplerini ararlarken bir bıçak ve silah buldular. Her şey çok kötü olabilirdi. Bu kadın bu olay meydana gelmeden önce adamı tanımıyordu bile. Peki bu nasıl oldu? Olay tam olarak akşamın onunda başladı. Adam ona doğru yürüdüğünde kadın ofisini terk ediyordu ve adam tabancasıyla kafasına üç defa vurdu. Daha sonra onu arabasına zorla bindirerek uzaklaştı. Polis memurları kadını arabadan dışarı çıkardıklarında Avram ve Jamal'a doğru koşup onlara şefkatle sarıldı. Onlara çok minnettardı ve gözyaşları arasında onlara bunun benim için ne anlama geldiğini bilemezsiniz dedi. Sevgi ve fedakarlığın ne kadar güzel bir örneği.